Corolla arkadaşlar 1.4 dizel otomatik Toyota Corolla 2017 191 bin torch paket. Biliyorsunuz benim aracım da Toyota Corolla abimden aldım zaten, bunu her zaman söylerim. 2017 model 195 binde idi. Ben yıl sonuna kadar 200 bin yapmam. Bunu da biliyorum ama keyfe keder kullanacağız. Bu araçta hata, boya, değişen, lokal kesinlikle yok abi. Benim araçta vardı iki parça ama bu araçta hata, boya, değişen, lokal, tramer kesinlikle yoktur abi. Ama torch paket bir alt paket. Yani sizler değerlendirin. Jantlar yok. Bir takım özellikler bu araçta yok. Ama buna da göre de fiyat yazılmış abi. 875 bin TL'ye bir fiyat var. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde geçen haftalarda dikkatimizi çekmişti. Şurada bir düzeltme var abi. Çok can sıkıcı bir durum değil. Ufak tefek taş izleri var. Hiçbir sıkıntı değil abi. Sizler mutlaka bu şekilde değerlendirin. Durum abi çok güzel. 10 numara. Ben bu iki araba aracının arasında kalmıştım. 2017 Torch'la 2017 Advance arasında kalmıştım. Advance'i tercih ettim. Kilometresi biraz daha fazlaydı ama biraz full paket olsun dedim. Ama fiyatlar arkadaşlar biraz oynuyor. Arada biraz fark var. Ama bu araba hatasız, boyasız, değişensiz, lokalsiz, tramersiz bir araç. Hiçbir şekilde bir hata bulamazsınız. Bulursanız diyor abim diyor, sizin bütün masraflarınız bana ait diyor. Yani yol masrafı olsun, gidiş geliş masraflarınız olsun. Bütün her şey bana ait diyor. Bakın aracı şöyle ilk kozmetik olarak göstereyim. Herhangi bir şekilde araçta bir sıkıntı yok. Abi kokusu üstünde. Samimiyetimle söylüyorum. Kokusu üstünde. Değerlendirmek isteyen varsa abi arabayı değerlendirsin. 10 numara. Toyota'lar biliyorsunuz arkadaşlar. Motoruyla, şanzımanıyla sorunsuz bir araba. 1.4 dizel otomatik 191 binde 873 bin TL satlık. Telefon numarası burada. Araç full orijinal. Full orijinal abi. Arkadaşlar varsa ilgilenen bu araçla ilgili şimdi bir fiyat alacağız Cumali abiden. Abi 870 mi yazmışsın? Son fiyatın.
60 olur abi.
Abi bana 850 demişsin.
Yok.
<laughs> Hatırlıyorum, bana son fiyat 850 demiştin. Arkadaşlar 860 bin liraya hayırlı uğurlu olsun ama diyorum ki arkadaşlar gerçekten ilgiliyseniz bakın bu arabayı kaçırmayın. Gerçekten böyle bir araç arıyorsanız 191 bin kilometre biraz yüksek olabilir ama arkadaşlar fiyat da bu şekilde. Bakın fiyat da bu şekilde. 91 bin olmasa bu araba 100 bin olsa fiyat bu olmaz abi. Bu araçların 1 milyona kadar çıktığını bizler gördük. Sizler de detaylı inceleyin. Gerçekten size uyarsa telefon numarasını arayarak da çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Telefon numarası tekrar göstereyim abi.